Hadi akşam pazarına gidelim arkadaşlar. Akşam pazarına gidelim. Bakalım pazarda neler var neler. Şuradan birkaç domates kaldı. Her gün alıyoruz kahvaltıya yemek için. Ee, domateslerden önce şöyle sepetimi bırakayım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şunun ucu çürümüş, bakın toprağa değmiş. Buraları toplamışız. Biberlerimi toplayacağım. İlk defa e, tamamını toplayacağım. Saat yedi buçuğa geliyor şu an akşam. Bu videoyu yarın atacağım sizlere. Akşamdan toplayayım dedim. Bakın şunun güzelliğine ya. Koç boynuzu gibi. Ay maşallah size. Şöyle. Heh. Şuradan görerek toplayalım birlikte. Maşallah. Çok güzeller, çok güzeller teyzelere. Aha, sepetimi şöyle bırakayım. Hı. Bakın. Bunlar da var mı? Yok mu? Tabii ki var. Harika. Harika. Aa, şeyler, çeriler kızarmaya başlamış bakın. Bakın. Dün yapraklarını kırarken sararmıştı ama kızarmışları yoktu. <laughs> Bunlar dolma biberler. Şurada bir tane görüyorum. Olmuş. Ama diğerlerinde hani toplayıp dolduracak kadar yok. Zamanla büyüyecekler. Şu büyüyenleri hep alacağım. Bakalım ne kadar çıkacak. Evet. Pırasaların da maşallahı var. Bu sene pırasalar en güzel sebzem. Pırasa yaprakları. Ya e, şimdi kökünü sökmüyoruz tabii ki. Bu, şimdi diktik biberlerle birlikte. Onların e, yapraklarını kullanıyoruz. Mesela kavurmaların altına, e, otlu yemeklerin üzerine yağ yakıyorum onunla mesela. Hmm, neyin? Mendek çorbası. Yöresel bir otumuz var. Mendek otu. Onun üzerine Çok yakışıyor şey. Ee, pırasayla, soğanla, tereyağı, sıvı yağ karışık yağ yakıyoruz. Çok da güzel oluyor. Mesela dibleye karışık ot kavurması. Lahana, kap, pancar diblesine koyuyoruz. Bakın daha yeni başladım. Şu kadar topladım bile. Bakın. Ucu çürümüş, yere dokunmuş herhalde. Şuradan kırıp atayım. Burası yine yenir. Kızartılır. He, benim şimdi ne yapmam lazım? Benim tohum bırakmam lazım. Acaba hangisinden bıraksam? Şu ileridekilerden bırakayım. Bu hemen giriştekileri çocuklar da toplar belki bensiz. O yüzden biraz daha ileridekilerden tohum bırakayım. Bir sonraki sıraya geçelim şöyle. Bunları toplamışız. Bakın bunlar da yok hemen e, tarlaya girmeden, çamur olmadan kenardan kenardan oradakileri almışız. Şuradan bakalım. Şu otları da sökelim. Bakın. Azıcık çiğse görünce hemen otlar kendini gösteriyorlar. Bir coşuyorlar ki sormayın. Burası hep ot bak. Biberle yarışmış ot. Güzel dökmüşler ya. Gayet güzel. Bak. Şunların. Şimdi şuradan Şuradan güzelleri varsa tohum bırakacağım. Burası çok da büyümemiş herhalde, mısırın altında kalmış. Mısırın altına gelmiş. Evet, mısırın altına geldiği için bakın şurası ee, dolmalık biber. Burada hiç olmamış. Ben şimdi şu durduğum yerden bir tohumluk bulup bırakmam lazım ama tohum olabilecek gibi biber yok. Ne yapsam acaba? Şunu toplamayayım. Aa, evet evet bakın. Bundan olur. Şunu toplamayayım. Şu ikisi kalsın. Onları toplamayayım. Onları söylerim çocuklara. O tohumluğa kalsın. Evet, şu ikisi çürümüş, bir tane onu alayım. Heh. Bakın orada da güzel. Şunlar ve bunun alttakiler tohumluk için kalsın seneye. Önümüzdeki yıl için. Tohumluğunu yiyen bir kere yer. Şimdi yer ama biraz sonra daha tohumluk için bulamaz. O yüzden tohumluklarımı bırakmam lazım. Evet, şimdi iyice karanlık olmadan ee, seraya geldim. Şöyle domateslerimizi de toplayalım. Şöyle. Bakın. Bahçe bereketi ve sera bereketi arkadaşlar. Ee, domatesim sıcaktan yaprakları ilk başta haşlandı. Ama sonra e, ilerlemesi yavaşladı. Çok yavaşladı o hastalığın. Bir hastalık e, oluştu şeyle bir e, sıcakla birlikte. O yavaşladı. O yavaşlayınca üzerindeki meyveleri kızarmaya başladı. Bakın.
Şimdi e, bu bir, bir, iki ve üçüncü e, şeyden sonra daha çiçek falan yok. Aslında tepelerini kesebilirim bunların. Ee, üçüncü meyveden sonra başka çiçek yok yani, başka dökmeyecek bunlar. Maalesef üst tarafı iyice haşlanmış. Keşke dökseydi. Keşke olsaydı. Ne yapayım? Olmadı. Bilemedik, idare edemedik serayı. Anlamadık yani. Ne kadar sıcaklayacağını bilemedik. Ne kadar ne olması gerektiğini bilemedik. Bu sene acemilik senesi oldu. Seneye her şey çok daha güzel olacak inşallah. Evet arkadaşlar. Bakın. Altı biber. Üstü. Şöyle bırakayım. E, altı biber. Üstü domates. Dediğim gibi bu tarla bereketi arkadaşlar. Şurada kabak da var mı bir bakalım. Bir tane de kabak bulsam iyi olur. Ama onda kabak maalesef yok.